Değerli basın çalışanları, Gölcük Kültür Dernekleri, dernek başkanları, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız ve değerli misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'de gazetecilere sosyal ve ekonomik haklar sağlayan ve Türk basınında bir dönüm noktası olarak kabul edilen 212 numaralı yasanın 10 Ocak 1961 yılında kabul edilmesiyle her sene 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlamaya başlamıştır. Bugün dolayısıyla biz de Gölcük Kültür Dernekleri platformu olarak Gölcük'teki değerli basın mensubu arkadaşlarımızı bir kahvaltıda buluşturmak istedik. Ve sağ olsunlar onlar da bizi kırmayıp geldiler. Çok teşekkür ederim tekrar buna.
Değirmendere Musiki Derneği olarak çalışan basın mensuplarının önemli gününü kutlarız. Ufak bir dinleti hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Teşekkür ederim. Hangi bağın bağbansan gülü sen, gülü sen. Aldın aklım beni deli sen ama. Aldın aklım beni deli sen ama. 40 yıl geçse gene kendi malımsan, malımsan. İsterim ki bir gün eve dönesen ama. İsterim ki bir gün eve dönesen ama. Öldüm bittim Eridim, kül oldum ama. O senin aşkın elinden bayıldım aman. Sesini aldım, yüzünü de gördüm, ayıldım aman. Öldüm, bittim, eridim, kül oldum aman. O senin aşkın elinden bayıldım aman. Sesini aldım, yüzünü de gördüm, ayıldım aman.